Üniversite yüz bir kanalına hoş geldin. Ben Atakan. Yine harika ve dop dolu bir video ile daha karşındayım. Bu videoda sana kalan iki buçuk ayda nasıl bir yol izlemen gerektiğini seviye seviye ve adım adım anlattım. Tek yapman gereken kendi seviyen için hazırladığım bölümü sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemem. Bu adımları kendin not alman ve açıklamalarda linkini bıraktığım örnek derece programını da kendi seviyene göre düzenlemen. Ve sonrasında da garanti ediyorum ki tüm bunlarla birlikte kalan iki buçuk ayda maksimum net artışını hep birlikte yakalayacağız. Evet, yanlış duymadın. Kalan iki buçuk ayda kaderini değiştirmek istiyorsan işte bu video aradığın o video. Bu kadar da net, bu kadar da kesin konuşuyorum. Çünkü bu videonun içeriğinden gerçekten çok ama çok eminim arkadaşlar. Seviye seviye ihtiyacın olan her şeyi sana teker teker en ince ayrıntısına kadar, örnek programına kadar bu videoda veriyorum. Evet, biliyorsun ki sadece iki ayda T Y T ve A Y T toplam seksen ve üzeri net arttıran koçluk öğrencilerimizin günlük raporlarına kadar kanıtlarını seninle paylaştım. Nasıl bir program uyguladıklarını da sana gösterdim. Bu programları da seninle paylaşmıştım. Bundan önceki son videolarıma bunun için bakabilirsin. Şimdi bu videoda da üç senelik ciddi bir tecrübeyle karşındayım. Bu üç senelik koçluk tecrübemin sonunda bu videoda anlattıklarıma uyarak garanti ediyorum ki sen de derece yapacaksın ve hedeflerine sadece iki buçuk ayda ulaşacaksın. En hızlı net artışını sağlamış olacaksın. Bu harika videonun içeriğine geçmeden önce de yine en az videonun kendisi kadar güzel olan bir haberi seninle paylaşmak istiyorum. Farkındasındır, son zamanlarda içeriklerimin sayısını ve aktifliğimi ciddi ölçüde arttırdım. Bu noktada elimden geldiğince sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Yarın vizem var. Sonraki gün girmem gereken çok önemli bir mülakat var ama yine de seninle ekran karşısındayım ve bu video için fazlasıyla emek harcıyorum. Ancak sonunda görüyorum ki totalde videolarımı izleyen arkadaşların sadece yüzde otuzu kanalıma abone olmuş. Ben de dedim ki hem siz kazanın hem de ben kazanayım. Sınava kadar yüz bin takipçiyi geçersek toplam yüz arkadaşımıza ekibimle birlikte ücretsiz koçluk yapacağız ve sınava yüz arkadaşımızı birlikte hazırlayacağız. Arkadaşlar her video minimum on beş yirmi bin izleniyor. Her biriniz bir arkadaşınızı abone etseniz sınava kadar yüz bin oluruz ve yüz tarihli kişiden biri de sen olabilirsin. O yüzden bu videoları yayabildiğin kadar yay. En hızlı zamanda yüz bin olalım ki yüz arkadaşımıza ücretsiz bir şekilde koçluk hizmeti sınava kadar verelim. Evet, bu harika haberi de sizlere verdikten sonra merakla beklediğiniz videonun içeriğine geçebiliriz. Seviye seviye ayrıntılı bir şekilde tavsiyelere geçmeden önce hepinize vermek istediğim bir tavsiye var. Son zamanlarda kendi koçluk öğrencilerimin de bana sıklıkla sorduğu, eminim sizin de kendinize sürekli sürekli sorduğunuz bir soruya cevap vermek istiyorum. Abi konuları daha hızlı geçmem gerekiyor mu? Konuları daha hızlı mı ilerletsem? Bu sorunun cevabı kesinlikle ama kesinlikle hayır. Bu en büyük yanılgılardan bir tanesi. Sınava kadar her şeyi yetiştirmem lazım. Hayır, sınava kadar her şeyi yetiştirmen gerekmiyor.
Ama yetiştirdiğin kısımlardan her soruyu yapabilmen gerekiyor. Yani sana şöyle bir örnek vereyim. Bugün bir X konusuna beş saatlik bir konuyken üç saat ayırırsan, kalan vakitte de üç saat Y konusuna ayırırsan ikisinden de hiçbir şekilde net yapamayacaksın ve totalde elinde altı saatlik bir zaman kaybı olacak. Ama ki sen X konusu beş saatlikken ona beş saat ayırırsan, kalan zamanda da Y konusuna ufak tefek bakarsan en azından X konusundan gelecek soruyu yapmayı garanti edeceksin ve elinde bir net olacak. Dolayısıyla burada boş yere daha az zaman harcıyorum diye düşünerek konuları hızlı geçmeyin. Tam aksine o konu ne kadar vakit gerektiriyorsa o kadar vakti o konuya ayırın. Şu ana kadar belli başlı şeyleri yanlış yapmış olabiliriz, yavaş ilerlemiş olabiliriz, yeteri kadar çalışmamış olabiliriz. Ama bunun günahını daha çalışmadığımız konuların çekmesine gerek yok. Bari kalan konuları adam akıllı bitirelim de oralardan net kazanalım. Eğer siz kalan konuları da sırf hepsini yetiştirmek için hızlı hızlı geçerseniz arkadaşlar üzgünüm ama sınavda asla ve asla istediğiniz neti elde edemeyeceksiniz. Konu bitirmek demek, o konunun konu anlatımını iki x'te, üç x'te, beş x'te izleyip geçmek demek değil arkadaşlar. Konu bitirmek demek o konunun sorusu karşına çıktığında elinin ayağının birbirine karışmadan, elinin titremeden o soruyu çözebiliyor olman demek. Bunu birçoğumuz karıştırıyoruz. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Bunun da en büyük örneğini yine kendi sınav sonucum üzerinden sana göstereceğim. Biliyorsun ben iki bin on dokuz senesinde sayısalda yetmiş beşinci oldum. Sonrasında iki bin yirmi bir senesinde sizlere içerik üretebilmek açısından tekrardan sınava girdim ve hiçbir şekilde ekstra bir çalışma yapmadım. Ve iki bin yirmi bir senesi sonucuma baktığımız zaman sayısalda bin yüzüncü olduğumu, eşit ağırlıkta da üç bin beş yüzüncü olduğumu görüyoruz. Şimdi netlerime baktığımız zaman da eşit ağırlıkta tarih, coğrafya ve edebiyat kısmından hiçbir şekilde soru işaretlemediğimi ve sıfır net yaptığımı görüyorsunuz. Ama asıl uzmanlık alanım olan matematik, fizik, kimya, biyoloji kısmından da hatırladığım kadarını yaptığımı görüyorsunuz. Ben buna rağmen eşit ağırlıkta üç bin beş yüzüncü olmuşum. Bu ne demek oluyor? Demek ki ben bildiğim kısımları en iyi şekilde yapabilirsem ben derece yapabiliyorum. Benim gidip de bilmediğim, eksik bıraktığım ya da çalışmadığım konuları yapmama gerek yok. Ben tarih, coğrafya, edebiyat yapmadan da eşit ağırlıkta derece yapabiliyorum. Ya da ben görüyorsun T Y T Fen'de yirmi soruda iki nokta yetmiş beş net yapmışım. Farz edelim ki ben bu konuları sınava kadar çalışamadım, yetiştiremedim. Ben yetiştiremediğim kısımlar olmasına rağmen sayısalda ilk bine girebiliyorum. Ne demek oluyor bu? Önemli olan yetiştirdiğin kısımları hakkıyla yetiştirmek. Ve bu çok önemli tavsiyeyi verdikten sonra da geliyorum seviye seviye tavsiyelere. İlk olarak T Y T'de kırk altmış net aralığı yapan arkadaşlara sesleneceğim. Zaten bu arkadaşlar A Y T'de de muhtemelen otuz netin altında yapıyorlar. Şimdi size beş farklı tavsiyem var. Bunlardan birincisi, İlk işiniz, yapmanız gereken ilk iş. T Y T'de A Y T için zorunluluk olan konuları aradan çıkarmanız lazım. Bunlar neler? T Y T kimyada molü bilmiyorsan A Y T kimyanın yüzde seksenini yapamazsın.
Aynı şekilde hesaplamaları bilmiyorsan A Y T kimyayı yapamazsın. Fizikte kuvvet hareketi bilmiyorsan A Y T fiziğin yarısını yapamazsın. Dolayısıyla önce bu konuları aradan çıkarman lazım ki sonra A Y T kısmına yoğunlaşabilelim. Şimdi geliyorum ikinci maddemiz. T Y T'de en fazla ve en hızlı şekilde net kazandıracak yerlere odaklanman lazım. Peki hocam bunlar neler? bir. Matematikte ilk on iki konu. Sen ilk on iki konunun tamamını en fazla iki günde bile bitirebilirsin. Çok net konuşuyorum. iki. Dil bilgisi kısmı. Dil bilgisinden alacaksın bir tane konu özetli fasikül. Bir günde bak, sadece bir günde yalayıp yutacaksın, bu kadar. Coğrafya, din kısımları. Sosyalde, tarihte ve felsefede net arttırmak bir tık daha zor olabilir. Ama coğrafyada çok basit şekilde söylüyorum. Coğrafyanın kodlarının altı günlük bir kampı var. Git bunu izle, işini bitir. Aynı şekilde dinde git dinle alakalı kavramları bir günde ezberle, işini bitir. beş netin garantili. Bu şekilde sosyalde artı on beş nete çok rahat ulaşabilirsin. Ve geliyorum T Y T Fen'de ilk baştaki konular. Bunların da hepsini bak, ders bazında konuşmuyorum. Fizik, kimya, biyoloji. Bunların hepsinde en baştaki kolay konuları sadece yarım gününü ayırarak aradan çıkarabilirsin. Ve bu sayede de ortalama üç dört netini kazanmış olursun. Gelelim A Y T kısmındaki tavsiyelerime. Üçüncü tavsiyemle devam ediyorum. A Y T'de T Y T eksiklerinin sorun teşkil etmediği, engel olmadığı konuları mutlaka ama mutlaka aradan çıkarmaya başla. Bunlar nedir? Yüksek oranda sistemleri T Y T biyoloji bilmeden de aradan çıkarabilirsin. Eşit ağırlık öğrencileri için edebiyatta yazar eserleri mutlaka ama mutlaka bugünden itibaren çalışmaya başlayın. Bunları son bir aya bırakırsanız yetiştirmeniz çok zor olur. Ama şimdiden herhangi bir ön koşulu olmadığı için çalışmaya başlayabilirsiniz. Dördüncü tavsiyem ise bir taraftan da paragraf ve problem rutinlerini mutlaka devam ettirin arkadaşlar. T Y T'deki yüz yirmi sorunun ortalama otuz kırk tanesi buradan geliyor. Yani minimum yüzde yirmi beşi buradan geliyor. Dolayısıyla sen paragraf problem rutinlerine devam ederken bir taraftan buradan da netlerini arttırabilirsin ve buradan sınava kadar on beş yirmi net arttırman hiç de zor değil eminim ki. Son tavsiyem ise bazı arkadaşlar bu net aralığında olmasına rağmen gaza gelip A Y T denemesi falan çözüyor. Ya bak gözünü seveyim, biraz rasyonel olalım, biraz kafamızla hareket edelim, duygularımızla hareket etmeyelim. Başkaları A Y T denemesi çözüyor olabilir, günde sekiz tane çözüyor olabilir. Bu seni alakadar etmiyor. Sen şu an o seviyede değilsin. Önce bir kendini tanı, kendini bil, kendinin farkında ol, realist ol. Sen bu seviyede değilsin arkadaşım. Dolayısıyla senin o seviyeye gelmen için daha kırk fırın ekmek yemen lazım. Bu adamlar, bahsettiğin, örnek aldığın adamlar ya da onların yerinde olmak istediğin adamlar senin dönemindeyken, senin netlerini yapıyorken A Y T denemesi çözmüyordu. Dolayısıyla senin de çözmemen gerekiyor. Emeklemeyi bilmeden koşulmaz. Tamam. Önce bunun farkında ol.
Dolayısıyla sen ne yapıyorsun? A Y T denemesi falan çözmüyorsun şu anda. Bunun yerine gidiyorsun ilk dört maddede bahsettiklerimi hızlı bir şekilde yapıp netlerini yükseltiyorsun. Sonrasında A Y T için yeterli seviyeye geldiğinde zaten o A Y T denemelerini çözersin. Boş yere şu an A Y T denemesiyle falan vakit kaybetme. Evet, geçiyorum T Y T'de altmış seksen net aralığı yapan arkadaşlara. Bu arkadaşlar A Y T'de de ortalama otuz ila elli net arasında yapıyor. Şimdi bu arkadaşlara ilk söyleyeceğim şey, senin yeteri kadar vaktin var ama çok da vaktin yok. Yani bir T Y T'de yüz net yapan arkadaş kadar esnek olamazsın. Dolayısıyla senin eksikliklerini mümkün olan en hızlı şekilde kapatman gerekiyor. Evet, bir kırk altmış net arasındaki arkadaşa göre daha rahatız ama yine de o kadar rahat değiliz. Onu başlangıçta peşin peşin söyleyeyim. Şimdi ilk olarak vereceğim tavsiye şu. Bu yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Eksiklerin yeteri kadar üzerine düşmemek. Bak bu kesim var ya, T Y T altmış seksen yapan kesim. Bu kesimin kendi biraz böyle güveni var. Ya ben altmış seksen falan iyi bir yerlere geldim. Hafif hafif yüze doğru yükseliyorum. Bu da biraz duygularla hareket etmeye sebep oluyor sanırım. Nedenini asla anlamıyorum. Ve bir şekilde bu kesimdeki arkadaşlar enteresan bir şekilde eksiklerine odaklanmayıp sürekli gereksiz sayıda deneme çözmenin peşinde. Bak senin permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkta eksiğin var mesela. Her denemede bunu görüyorsun. Ulan bir git de şu eksiği bir kapa. Bir Allah için bir eksiklerini kapat. Hala gidiyor günde iki tane üç tane T Y T matematik denemesi çözüyor. Umut ediyor ki bir an önce burada otuz beş net yapayım, kırk net yapayım, böyle bir gaza geleyim, wow olayım. Ya abi bir git eksiğini kapat ya. Bir, bir sakin ol, bir realist ol, bir düşün. Ben neden yirmi beş otuz nette takıldım? Ben neden altmış seksen aralığını geçemedim? Bir bunları bir düşün. Önüne bir kalem kağıt al. Bunları bir tek tek yaz madde madde. Ondan sonra bu eksiklerini kapatmaya odaklan bak. Senden rica ediyorum. Yoksa seksen net barajını geçemezsin. Sana ikinci tavsiyem de konu özetli kitaplar ve full tekrar videolarından çok ama çok iyi bir şekilde faydalanman lazım. Eksik olduğun derslerde az önce bahsettiğim kaynaklar sayesinde kamp halinde ilerlemen lazım. Şimdi burada ufak örnekler verecek olursam sosyal ve fen eksiğin için Apotemi'nin konu özetli kitapları senin için birebir. Aynı şekilde dil bilgisi için de piyasada sınırsız sayıda dil bilgisi konu özeti kitapları mevcut. Bunları al ve bir günde bir branş olarak ilerle. Yani senin illa programında o gün bir sürü ders çalışmana gerek yok. Sen programında o gün eğer dil bilgisi eksiğin varsa ve bu sebepten dolayı T Y T Türkçe'de otuz nette takılı kaldıysan o zaman bir günün tamamını gerekiyorsa T Y T dil bilgisi kısmına ayır. Burada bir konu özetli kitaptan oku ve eminim ki bir gün bunun için fazla fazla yeter. Sonrasında o eksiği bir aradan çıkar, oradan bir dört beş netini kazan, o şekilde devam et. Yani aklındaki o soru işaretlerini en hızlı şekilde kapatman, eksiltmen gerekiyor. Geliyorum üçüncü tavsiyem. A Y T, matematik, fen ya da eşit ağırlıkçılar ve sözel arkadaşlar için işte sosyal bir, sosyal iki kısımları.
Bunlardaki eksiklerinize daha çok odaklanın. Gün içerisinde çalıştığınız total vaktin yaklaşık yüzde yetmiş seksenini bu bölüme ayırın. Çünkü sizin bundan sonra en fazla puanı kazanacağınız yer A Y T kısmı olacak. Çünkü sizin T Y T'de A Y T'nin önüne geçecek çok fazla bir eksiğiniz yok. kırk altmış net arkadaşlar gibi sizin T Y T eksiğini önce kapatıp sonra A Y T odaklanmanız gerekmiyor. Sen zaten T Y T'de A Y T için bir yeterliliğe sahipsin. Artık vaktinin çoğunu A Y T için mutlaka harca, programını buna göre düzenle. Geliyorum dördüncü tavsiyeme. Geriye gerçekten az bir vakit kaldı ama bunu verimli bir şekilde kullanırsan da çok ciddi yol kat edebileceğin uzun bir zaman dilimi vardı diyebilirim. Tamamen olaya nasıl yaklaştığına, nasıl bir pencereden baktığına bağlı olarak bu zamanın uzunluğu, kısalığı değişiyor. Kimine göre çok yeterli bir zaman, kimine göre daha iki yıl, üç yıl bile olsa yetersiz bir zaman. O yüzden benim sana tavsiyem, eksiklerini, bundan sonraki eksiklerini özellikle A Y T adına kamp şeklinde ilerlet. Mesela limit, türev, integral, bunlar birbiriyle bağlantılı. Bunları ard arda üç gün, beş gün, on gün her ne kadar zaman alıyorsa ard arda çalış. Araya başka bir konu koyma ve gerekiyorsa gününün yüzde sekseni A Y T matematik çalışarak geçir. Aynı şekilde fizikte kuvvet hareket kısmı on birde de var, on ikide de var. Bunu kamp şeklinde ve ardışık olarak birbirine bağlantılı konuları kapatmanız sizin için çok iyi olacaktır ve ilerleyişiniz çok daha hızlı olacaktır. Son tavsiyem, yani beşinci tavsiyem ise haftada bir tane T Y T genel denemesi mutlaka çözün. Eğer çıkmışlara başlamadıysanız bu çıkmışlara, özellikle iki bin on sekiz T Y T'den itibaren olan kısımları haftalık T Y T genel denemesi olarak çözebilirsiniz. İlla başka bir yayın aramanıza gerek yok arkadaşlar. Hem çıkmışları eritin hem haftalık T Y T genel denemesi eksiğinizi, ihtiyacınızı bu şekilde kapatın. Bunun dışında gün içerisine sığdırabildiğiniz kadar branş denemesi sığdırın ama bunları gün içerisindeki çalışma saatlerinizde değil de boşluklarınıza yedirin. Hocam hiç mi dinlenmeyeceğiz? Gerekiyorsa dinlenmeyeceksin kardeşim. on dakika on dakikadır. on dakikada bir tane T Y T fen, T Y T sosyal branş denemesi biter. Gün içerisinde mutlaka T Y T kısmındaki branş denemelerine ağırlık ver. Burada özellikle ağırlık vermen gereken kısımları söylüyorum. T Y T fen, T Y T sosyal denemeleri çok önemli. Geometri problemler denemeleri çok önemli. Dil bilgisi paragraf denemeleri çok önemli. Bunların çoğu on beş dakikada yirmi dakikada bitecek denemeler. Gidip on dakika yatakta uzanıp TikTok izlemek, YouTube'da boş boş gezinmek yerine git bunları aradan çıkar. Bak bu on dakikaları yirmi dakikaları sınava son bir gün, iki gün, bir hafta kala ararsın demedi deme. O yüzden vaktini en verimli şekilde dolu dolu geçir. Geliyorum T Y T'de seksen yüz aralığında olan arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlarım yüksek ihtimalle A Y T'de de elli altmış beş net aralığındadır. Şimdi sana birinci tavsiyem. Senin eksiklerin zaten branş bazında değil. Senin eksiklerin daha çok konu bazında, hatta belki de kazanım bazında. O yüzden bu eksikleri kapatmak adına bol bol branş denemesi çözmen gerekiyor.
Çünkü branş denemeleri sana bu eksikleri en iyi gösterecek indikatördür. Eğer bu branş denemelerindeki eksiklerini fark edip analiz edip bunları kapatmaya çalışmazsan maalesef Y K S senin bu ufak ufak olan eksiklerini sana bir güzel tokat olarak suratına vuracak. Bundan emin olabilirsin. O yüzden bu eksikleri şimdiden bol bol branş denemesi çözerek kapatmaya başla. iki. Gidip baştan sona soru bankası çözme. Bu net aralığındaki arkadaşların şöyle bir tribi var. Ya ben üç tane soru bankası bitirdim işte T Y T matematikten, hala kendimi eksik hissediyorum. Gidip bir tane daha mı çözeyim? Kardeşim nereye kadar çözeceksin? Sınava kadar her gün mü soru bankası çözeceksin? Ya şu ayakları bir bırakın. Şu ayakları bir bırakın. Gidin eksik olduğunuz konuyu çözün. Ben sana soru bankası çözme demiyorum. Ama gidip de baştan sona soru bankası çöz. Bu, ben biliyorum senin ne hissettiğini. Sen gidiyorsun ilk on iki konuyu çözüyorsun soru bankasından. Sonra egonu arttırıyorsun. Ben iyiymişim, şöyleymiş, böyleymiş. Ben senin ne hissettiğini biliyorum. Neden o soru bankasını baştan sona çözmek istediğini biliyorum. Bunu yapma. Kendini kandırma. Egonu tatmin etmeye gerek yok bu şekilde. Sınav sonucun elinde geldiğinde istediğin üniversiteyi kazanırsan zaten fazla fazla egonu tatmin edersin. Şimdi böyle hareketlere gerek yok. Git sadece eksik olduğun konulara çalış. Gerekiyorsa gün içerisinde çözmeye çalıştığın soruların yarısını yap ama yarısından soru çözümlerinden dinle. Önemli olan zaten bu. Önemli olan karşımıza çıkan soruları fazla fazla soru çözümlerine dinleyerek öğrenebilmek. Yoksa yaptığın soruyu tekrar yapman vakit kaybından başka bir şey olmaz senin için. Burada da kazanım kazanım bile kendine soru veya test oluşturabileceğin, deneme oluşturabileceğin O G M materyalinin web sitesini aşağı bırakıyorum. Buradaki kaynakları mutlaka sınava kadar kullanın arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanıyor biliyorsunuz. Burada tüm soru bankasını, tüm konuyu çözmek yerine kazanım kazanım bile kendinize soru oluşturabiliyor, deneme ve test oluşturabiliyorsunuz. Lütfen bu kaynaktan da iyice faydalanın. Geliyorum üçüncü maddeme. Bak A Y T'yi bitirecek önünde gayet yeterli bir vakit var. Bu konuda biraz rahat olabilirsin. Çok panik yapma. Ama çok da rehavete kapılıp ya tamam benim vaktim varmış, e, yavaş yavaş hareket edebilirim, lay lay lom takılayım da tabii ki demiyorsun. Artık sen potansiyel bir derece öğrencisisin. O yüzden gaza bas. Burada çalışmadığın konularda minimum iki ama benim sana tavsiyem üçüncü kaynağı çözebilirsen çok daha iyi olur. Bu kaynakları peş peşe yeni konuya geçmeden çözmen gerekiyor. Geliyorum dördüncü tavsiyeme. A Y T'nin tamamında belki eksikler vardır. İllaki vardır. Ama branş olarak bitirdiğin dersler varsa mesela hocam ben A Y T fiziği önden götürdüm bitirdim. A Y T coğrafyayı önden götürdüm bitirdim. Ama diğerleri hala eksik diyorsan işte bu yüzde seksen yüzde doksan oranında biten branşların denemelerini çözebilirsin. İlla gidip A Y T fen, A Y T S O S bir, A Y T matematik denemesi çözmene gerek yok. Daha spesifik olarak A Y T coğrafya, A Y T tarih, A Y T fizik, A Y T matematik, kimya vesaire gibi Branş denemeleri de çözebilirsin. O yüzden bu konuda uyanık ol, gözün açık olsun. Biten konuların, biten derslerin daha doğrusu branşların hemen branş denemelerine geçmeye başla. Ve son tavsiyem de özellikle T Y T anlamında çıkmış denemeleri şimdiden çözmeye başla. T Y T'leri önce bitir. Burada eksik olduklarını, yapamadığın soruları mutlaka bir yerde not al bence. Hatta kes bir yere yapıştır. Sınava son bir iki hafta kala bu T Y T kısmını özellikle tekrardan gözden geçir. Ama sadece yapamadığın konuları, yani gidip tüm T Y T'leri tekrar çözmene gerek yok. Bunun haricinde vaktin olduğunda da yine Y G S, L Y S sistemindeki sorulara da bakmayı ihmal etme. Bence iki bin ondan itibaren bakarsan senin için daha iyi olur. Geliyorum T Y T'de yüz yüz yirmi net aralığındaki arkadaşlara. Bu arkadaşlar A Y T'de de altmış beş ila seksen net arasındadır diye tahmin ediyorum. Şimdi size ilk tavsiyem şu. Bakın bu kulağınıza küpe olsun. Çok önemli. Derece yapacağız. Tamam. Kaçınılmaz. Bunu bir şekilde yapacağız. Tamam. Öyle ya da böyle bu saatten sonra bırakan namerttir. Bu saatten sonra eğer ki pes ederseniz, yapamayacağınıza inanmaya başlarsanız vallahi sizin halinize yazık. Ama bu saatten sonra derece yapmak kolay da olmayacak. Onu söyleyeyim. yüz nete geldim diye pohpohlanma, rehavete kapılma. Gaza basmaya devam et. O dereceyi bir şekilde yapacağız ama gaza basmaya devam et. Sınava kadar her gün sonuna kadar o gazı kökle. Bunu söyledikten sonra sana ikinci tavsiyem şu. Bu kesimdeki arkadaşlar garip bir şekilde ufak ufak eksikleri olmasına rağmen bunları sürekli göz ardı ediyorlar. Ya sınava kadar bir şekilde bunu hallederim. Bunu bir şekilde birkaç günde sınavdan önceki bir hafta iki hafta bakarım diyorlar. Ya zaten sınava şurada toplam on hafta kaldı. Daha neyin bir haftası iki haftasını bir iki günden bahsediyorsun. Artık o sürekli sürekli ötelediğin eksiklere bakmaya başla. Matematikte permütasyon kombinasyon yapamıyorsan artık bunlara bakmaya başla. Senin mükemmelliyetçi olman lazım. Senin bir konuda eğer doğru yapma ihtimalin yüzde altmış yüzde yetmiş ise senin o konuya çalışman lazım. Bunun altında bir oransa zaten çalışman lazım. Senin hedefin zaten sen şu an yüz yirmi soruda yüz yapıyorsun. Yani yüzde seksenden fazla başarı oranın var. Senin şu an herhangi bir konuda yüzde doksanın altında başarı oranın varsa gidip ona çalışman lazım. Çok net söylüyorum çünkü vaktimiz var. Burada üçüncü tavsiyem de aslında bir önceki tavsiyeyle bağlantılı olacak. Eksiklerini, o ufak ufak kalan eksiklerini böyle cımbızla çek çıkar. Sonra onları soru bankalarından çöz. Burada gerekiyorsa iki, gerekiyorsa üç soru bankası çöz. O konudan adam akıllı emin bir şekilde ayrılana kadar soru bankalarını çöz. Burada da şunu söyleyeceğim. Bunu bazı arkadaşlarımız vakit kaybı olarak görüyor. Bu kadar zaman soru bankasına ayrılır mı? Evet ayrılır. Senin zaten vakitle alakalı, zamanla alakalı bir derdin yok. Önemli olan kalan eksikleri kapatmak. O yüzden bunu vakit kaybı olarak görme ve bu eksiklerine odaklan. Evet, deneme çözmek de çok önemli. Ama sen zaten bu denemelerde ufak eksiklerini fark etmek için çözüyorsun. Bunları da fark etmene rağmen kapatmıyorsan zaten en büyük hatayı yapmış olursun ve dereceyi başkasına hediye etmiş olursun. Hayallerini bedavaya satmış olursun.
O yüzden bu eksiklerine düzgün bir şekilde çalış ve soru bankası dediğim gibi gerekiyorsa iki, gerekiyorsa üç soru bankası çözerek bu eksiklerini kapattığını garanti et. Geliyorum dördüncü önemli maddeye. Her güne mutlaka bir T Y T denemesi çözün. Bunu gerekiyorsa branş branş parça parça çözün. Gerekiyorsa da bir bütün olarak çözün arkadaşlar. Bunun dışında bence A Y T'yi de her gün arkadaşlar yine çözün. Yine branş olarak ya da bir bütün olarak çözebilirsiniz ama günün sonunda o gün bittiğinde hem konu eksiklerinizi, kalan ufak tefek eksikliklerinizi kapatın. Hem A Y T'de bir tık daha fazla eksiğiniz olabilir. Bunları kapatın. Bunun haricinde her gün bir T Y T, bir A Y T bitirmeye çalışın. Ve son olarak beşinci tavsiyem, belki de sana en önemli tavsiyem bu olacak. Bu kısımdaki arkadaşların problemlerinden bir tanesi de yeteri kadar hızlandığını zannetmek ve hızlanmak için daha fazla uğraşmamak. Evet sen hızlısın. Evet sen belki T Y T'yi tamamını bitiriyorsun. Üstüne üstlük iki saat kırk beş dakika içerisinde bir tam tekrarda yapıyorsun. Ama unutma ki gerçek sınav ortamıyla, stresi ve baskısıyla evde rahat rahat çözdüğün bir olmuyor. Ben o zamanlar yüz otuz beş dakikaydı bak yüz yirmi soru. Ben okulda çözdüğüm denemelerde, evde çözdüğüm denemelerde yüz dakikada bitiriyordum. Yarım saatte turlamaya ayırıyordum. Ama gerçek sınavda sadece on beş dakika en son turlamaya ayırabildim. Bak yarısı kadar. O yüzden sen de kendine buradan pay biç ve zamanı ne kadar minimal hale getirebilirsen onun için çalışmaya devam et. Süre tutarak hızlanmaya devam et. Yani bir rehavete kapılıp tamam yeteri kadar hızlandım diye asla ve asla düşünme. Burada beynini, o zihnini oyuna getirmen gerekiyor. Bak senle ben aynı sınava girdik, tamam mı? Sen de T Y T sistemine girdin. Sen de aynı konulardan sorumluydun. Ben de aynı konulardan sorumluydum. Benim girdiğim dönemde yüz otuz beş dakikaydı. Ben yüz dakikada bitirebiliyordum. Çünkü yüz otuz beş dakika olunca yumurta kapıya dayanıyor. O yüzden bir şekilde onu hızlandırman lazım ve yüz dakika yüz beş dakikada bitirebilecek hale gelmiştim sınava kadar. Sen de o zaman yüz altmış beş dakika veriliyor diye tamam ben bunu yüz otuzda bitirsem yeter diye düşünme. Neden yüzde bitirmeyesin, yüz on dakikada bitirmeyesin ki? yüz on dakikada bitir. Kalan elli dakikada da paşa paşa eksiklerini üzerine uzun uzun düşünerek işaretle. Rahatına bak, keyfine bak. O yüzden hızlanabildiğin kadar hızlan diyorum. Ve evet, bu harika videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizin için çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.